Bilmem Katılır mısın'ın bu haftaki bölümünde İstanbul'un kalbi Beyoğlu'ndayız. Bugün her yol bir macera diyeceğiz ve insanların maceralarına tanıklık edeceğiz. Galatlardan Cenevizlilere birçok maceranın durağı olmuş Asya ile Avrupa'nın tam ortasında Beyoğlu'nda bakalım hangi maceralara tanıklık edeceğiz. Paulo Coelho'nun da dediği gibi tekne limanda güvenlidir ama teknenin amacı bu değildir. Biz de İstiklal'den Galata Kulesi'ne, Cihangir'in bohem sokaklarından Tophane'nin tarihi dokusuna kadar yeni hikayeler keşfedeceğiz. Bilmem katılır mısın? Başlıyor. Bugün Beyoğlu'nu geziyoruz.
Çok güzel.
Gelmişken de bizi buyur ettiniz. Teşekkür ederiz.
Rica ederiz her zaman.
Seyahat etmeyi sever misiniz?
Çok severim. Evet. Sıklıkla olmasa da imkanlar doğrultusunda seyahat etmeyi çok severim. Yani.
Unutamadığınız bir seyahatiniz var mı bu zamana kadar?
Var. Tabii ki de var. Sırbistan'a gitmiştim.
Hı hı.
Bundan bir 3 sene önce falan.
Hazır vize sizde.
Yani görev pasaportuyla gitmiştim oraya. Bir sahne falan almıştık orada. Hem gezmiştik hem de konser vermiştik. Benim için güzel bir deneyimdi. İlk yurt dışı gezimdi yani.
Çok gezen mi bilir, çok okuyan mı?
Bence çok gezen bilir ya. Okuyarak da bir şeyler öğrenebiliriz ama yani gezerken aynı zamanda tecrübe edinerek, deneyimleyerek daha iyi hani bilgi sahibi olabiliriz diye düşünüyorum.
Yani bu Sırbistan gezisinden bahsetmiştin.
Evet.
Yani orada hani okuyarak öğrenemeyeceğin bir sürü şeyi.
Kesinlikle, kesinlikle yani okumakla görmek arasında çok büyük bir fark var yani.
Hı?
Ben şahsen hani görsel hafızam daha kuvvetli. Hani bir şeyleri görerek ya da izleyerek ya da deneyimleyerek daha çok hoşuma gidiyor, daha çok seviyorum.
Bilmediğin yerlere seyahat etmek, evet bir macera.
Evet.
Ama nasıl risklerle karşılaşabilir insanlar diye düşünüyorsun mesela.
Gittiğiniz ülkeyi bilmiyorsunuz, tanımıyorsunuz. Tabii önceden araştırıyorsunuz. Nerelere gidebilirim, nereleri görebilirim. Bu her ülkede var. Taksiye binersin. Taksici turist olduğun için seni 5 katı fiyat çeker.
Herhangi bir maddi riskten bahsediyorsun aslında.
Tabii ki, tabii ki yani. Bir de tabii insanlar yabancı olduğu için sana nasıl davranacağını bilemezsin yani.
Hı hı.
Ben gittiğimde insanlar çok iyiydi Sırbistan'da ama belli başlı yerlerde, belli başlı işte atıyorum market gibi yerlerde falan böyle çok böyle somurtkanlardı. Böyle çok değişiklerdi yani.
Neden öyle olduğunu düşünüyorsun? Bir çıkarım yapabildin mi bundan?
Bence
Gayet yakışıklı adamsın yani, sana bakıp da seninle alakalı değildir bence yani.
evet. Ya evet bilmiyorum. Belki de hani yabancı sevmedikleri için olabilir ya.
Peki buraya gelen turistlerle nasıl anlaşıyorsun?
İngilizce bilen kişilerle anlaşabiliyorum. Yani gayet sıcakkanlı oluyor. Kimisi çok tuhaf Turistler de olabiliyor yani.
Peki bu zamana kadar gördüğün en tuhaf yol hikayesi nedir? Yani o turistler buraya gelirken nasıl bir yoldan gelmişler acaba?
Bundan 2 gün önce bir tane müşteri geldi buraya. Elinde iki tane gitar, bir tane de amfi vardı. Ufak bir kafa bir amfi böyle. Müşteri sanırım Almanya'dan gelmişti. İş arıyordu ve işsiz olduğu için de gitarlarını satıyordu. Sattığı gitarlar da hani bayağı böyle pahalı, önemli gitarlar falandı yani. Değişik tuhaf bir müşteriydi.
Müzik bir yol, bir macera ama diyorsun ki adam etrafı gezmek, etrafı tanımak, bir yerleri görmek, o maceraya atılmak için müzik macerasından kısmen de olsa vazgeçmiş yani onları satarak.
Evet, kesinlikle yani hani işi olmadığı için elindeki enstrümanları, çok değerli enstrümanlar yani, satmak durumunda kaldı yani.
Beyoğlu'nun en güzel otellerinden birine geldik ve sağ olsun Erdi kardeşimiz de bizi ağırladı.
Estağfurullah. Ne demek, her zaman.
Nasılsın? İyi misin?
İyiyim. Çok teşekkürler. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
İyiyiz valla. Bu bölgenin, bu turistlerde, insanlarda, yolcularda bıraktığı iz ne oluyor sence?
Ya bir kere zaten bizim vatandaşımızın, bizim milletimizin özellikle de gelen Türk aile yapısından kaynaklı bir misafirperverliklerinden yana bir şaşkınlıkları oluyor. Özellikle de bu misafirperverlik gerek esnafımızın kimi zaman ticari, kimi zaman da bu aile kültüründen gelen sıcaklıklarından kaynaklı çok hoşlarına gidiyor. Özellikle de insanların onlara karşı davranışları.
Sende iz bırakan en farklıları kimlerdir acaba?
Ya benim sürekli anlattığım şöyle bir anım olmuştu. Genç bir çiftimiz vardı. Enerjileri de çok yüksek bir çiftti. Beyefendi hanımefendiye evlenme teklifi edecek. Fakat tabii ki bir şeyleri de çaktırmadan halletmeye çalışıyor. Sürprizin bir parçası olarak bir şeyler yapmaya çıkarırken akşam böyle 9-10 gibi otelden çıkıyor. Normalde 1-2 saatte gelmeyi planlıyor ama gelemiyor beyefendi. Başına dışarıda türlü türlü badireler geliyor. Telefonunu kaybediyor, yolu kaybediyor, unutuyor vesaire. Hanımefendi de telaş yapıyor. Ulaşamıyor partnerine. Karakola falan haber veriyoruz. İşte başına bir şey gelmiştir diye. Gece 3 oluyor, 4 oluyor. Beyefendiden hiçbir haber yok. En son beyefendi sabah 5-6 gibi otele geliyor. Telefonunu kaybetmiş yine. Yolunu kaybetmiş. Oteli tekrardan bulamamış. Yani sabahın 5'inin 6'sında tam otele geldi ve hanımefendi de ondan hesap sorarken neredesin sen diye. Adam mecburen ayaküstü bir evlenme teklif etmişti. En çok aklıma gelen her zaman <laughs> anlattığım buydu. Yani sabahın 5'inde 6'sında bir evlenme teklifine şahit olmuştuk.
Yani o zaman her gelen yolcu, her gelen maceracı sana bir değer katıyor.
Hı hı.
Bilmem katılır mısın?
Kesinlikle öyle.
Bu gelen turistlerden, yolculardan karşılaştıkları riskler neler? Böyle bir şeyler, bir tespitin var mı bu konuyla alakalı?
Ya bir kere dediğim gibi yine bölgeden kaynaklı yol problemi var, trafik problemi var. Hiçbir zaman bitmeyen. Özellikle de İstanbul'un bu bölgesinde. Bundan yana bir hazırlıksız yakalanıyorlar ve açıkçası yol onları çok fazla yoruyor.
Her yol bir macera. Bilmem katılır mısın?
Kesinlikle öyle. Ya çünkü bakıldığında her ne kadar araştırarak, her ne kadar bilgi sahibi olarak gitsek de ya oranın insanını, oranın kültürünü kimse internetten ya da uzaktan araştırarak bilemez. Kimi zaman oraya gittiğinizde doğaçlama olarak karşınıza çıkıyor bazı şeyler. İster istemez Gerek olumlu, gerek olumsuz, negatif, pozitif maceralar da karşımıza çıkarıyor.
Bu zamana kadar gidip de en çok keyif aldığınız seyahat hangisi?
2 yıl önce kadar Fransa'ya gitmiştim. Yani büyük ihtimalle oydu. En yakın arkadaşımla gitmiştik. Hani ilk çıktığım seyahat tek başıma.
Hı hı.
O yüzden güzel bir deneyim olmuştu.
Yani neresinden en çok etkilendiniz?
Cannes bölgesine gitmiştik biz.
Hı hı.
Daha güneyiydi. Çok güzeldi yani.
Ben basketbol oynuyorum ve geçen senelerde Türkiye Şampiyonası için Muğla'ya gitmemiz gerekti işte.
Hı hı. Aha.
Orası hani belki anılar hoş gelmiştir bilmiyorum ama çok böyle düşündüğümde beni mutlu eden bir yer. Muğla zaten Anadolu'nun güzel yerlerinden.
Hı hı.
Yani Muğla'ya benim başka bir sevgim var. Muğla'da değilim bu arada. <laughs> Sadece seviyorum Muğla'yı.
Her yol yeni bir macera. Bilmem katılır mısınız?
Evet, öyle gerçekten.
Evet. Hep yeni bir yer görmek iyi bir şey oluyor. Evet.
Peki sizce çok gezen mi bilir yoksa çok okuyan mı?
Bilmiyorum, ikisinin de olması lazım ama bence çok okuyan da çok gezen kadar bilir.
Bence çok gezen daha çok bilir.
Neden böyle söylüyorsunuz?
Yani gezip kendi gözlerinizle görmek bence çok başka bir şey. Belki ben kitabı okuduğumda tamam anladım ama gittiğimde bana çok farklı bir şey olarak gelebilir. Herkesin kafası bana göre farklı çalışıyor. O yüzden yani benim daha çok düşüncem şöyle. Gidip görmek bence öğrenmek için daha iyi bir şey okumaktan.
Seyahat esnasında ne gibi risklerle karşılaşabileceğinizi düşünüyorsunuz mesela?
Çok farklı şeyler gelebilir başınıza. Benim bu anlattığım geziden dönerken uçak biletimi başkasına satmışlardı mesela. Hani yaşadığım en büyük maceralardan biriydi yani.
Ne diyorsunuz ya?
Ve anı biriktirmek daha önemli bence o yüzden. Yani risk almaktan çekinmeyin. Gönlünüzden ne geçiyorsa onu yapın bence.
Her yol yeni bir macera. Bilmem katılır mısınız hocam?
Katılırız hocam.
Katılırız.
Siz katılırsınız.
Katılırım.
Seyahat etmeyi seviyor musunuz?
Evet, severiz. Evet.
Ben de seviyorum. Yani severim.
Hızlı hızlı böyle balık sırası gelecek şimdi. Bayağıdır bekliyoruz çünkü herhalde.
<laughs> Aynen, bekliyoruz.
Acıktık bayağı.
5 dakikamız var.
Ha? Nerelere seyahat ettiniz daha önce?
İşte Maraş'a gittik. Dün Adana'daydık arkadaşlarımızla.
Aha.
Bugün de İstanbul'a geldik. Hafta sonu İstanbul'da gezeceğiz. Sonra öğrenciyiz zaten Mersin'de.
Aha.
Mersin'e döneceğiz tekrardan. Hani öyle bir aktif biriz aslında. Biraz gezmeyi severiz hepimiz.
Peki sizi en çok etkileyen seyahatiniz hangisi oldu bu zamana kadar?
Benim İzmir seyahatim oldu galiba ya.
Neden etkilendiniz?
İşte arkadaşlarımızla çok güzel zaman, o ortam, ambiyanstan dolayı büyük ihtimalle.
Hı hı.
Çok çok dolu dolu geçtiği için o beni etkilemiş.
Bir yeri güzelleştiren arkadaşlar, yaşadıklarımız.
Bence. Yani paylaşabildiğin kadar yani. Seyahatte tek başına da gidersin de ama onu paylaştıkça bence daha bir aktif olur yani daha iyi olur.
Hı hı. Peki çok gezen mi bilir yoksa çok okuyan mı hocam?
Bence çok gezen ya.
Değil mi? Okuyunca anlaşılmıyor mu yani?
Yani gezdiğin kadar hissedemezsin.
Hı hı.
Yani okumakla tam gözünde canlanmaz, kafanda canlanmaz.
Her yol farklı bir macera. Bilmem katılır mısınız?
Katılıyorum. Ben de yolları çok severim. Keşfetmeyi çok severim.
Ciddi misiniz ya?
Evet.
O zaman bir İstanbul'da.
İstanbul'da her yeri geziyorum. <laughs> Gezebildiğim kadar, evet.
Peki İstanbul'dan başka bir yerlere seyahat ettiniz mi?
Çok az aslında.
Sizce seyahat ettiğiniz her yer size bir şeyler katıyor mu?
Tabii ki çok şey katıyor. Özellikle çok tanımadığım tarzda insanlar, farklı düşünce tarzında insanları görmek, oranın mimarisini görmek falan beni çok etkiliyor. Her gittiğim yerde farklı bir şey yemek, daha böyle sanatsal ve tarihi yerleri de görmek çok hoşuma gidiyor.
Peki çok gezen mi bilir yoksa çok okuyan mı?
Bence ikisini aynı anda yapan.
Yollarda öğrendiğimiz herhangi bir şeyler ya da yollarda deneyimlediğimiz anılar bize çok büyük maceralarla birlikte güzel şeyler getirdiğine inanırım ben her zaman.
Peki seyahat etmeyi seviyorsunuz o zaman.
Bolca, bolca. Hem iş gereğiyle hem de kendim boşta kaldıkça çok fazla seyahat ederim.
Peki sizi bu zamana kadar en çok etkileyen seyahat hangisi oldu?
Otostop çektiğim bir seyahatim var Balıkesir'de.
Tam bir macera olmuş o zaman.
Bayağı maceraydı. Ormanın içinde kaybolduğumuz sırada bizi yakalayan birkaç tane abinin bizi evine götürmesi, beraber oturup eğlendiğimiz gibi bir şeyler var. Böyle bir unutamadığım bir anım var.
Şimdi böyle anlatınca bu soru hiç hükmünü kaybediyor ama çok gezen mi bilir, çok okuyan mı? Yani bunu bir paragrafta anlatabilirsin ama orada yaşadıklarını bilmiyorum yani.
Yani şöyle, kitaplardan elbet ki öğrenebiliriz birçok şey ama yaşadığımız, o anki yaşadığım deneyim ve gördüğüm şeyler bana her zaman şöyle gelir.
Aha.
Kitaplarda bu betimlenir ama görerek deneyimlediğimiz her şey çok daha kıymetli geliyor bana.
Evet. Bilmem Katılır mısın'ın bu bölümünde Beyoğlu'ndaydık. 17. yüzyılın ünlü Türk gezgini Evliya Çelebi gibi seyahat ve macera tutkunlarını aradık ve bulduk da. Yol bizi Galata Kulesi'ne çıkardı. Buraya gelip de cesaret ve hayal gücüyle bize ilham olan Galata Kulesi'nden Üsküdar'a rüzgara karşı uçuşunu gerçekleştiren Hezarfen Ahmet Çelebi'yi anmadan olmaz. Biz de attığımız her adımda, yürüdüğümüz her yolda yeni bir maceraya, yeni bir tutkuya doğru adım atıyoruz. Bir sonraki yolun bizi nereye götüreceğini merakla bekliyoruz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.